Yaklaşık milattan önce dokuz bin beş yüz ile sekiz bin yılları arasında avcı toplayıcı bir topluluğa ev. Bu döneme verilen isimden de anlaşılacağı üzere bu insanlar henüz seramik üretmiyorlardı, bunun yerine taş kaplar kullanıyorlardı.
The transition from mobile hunter-foragers to
<laughs>
Göbeklitepe tarihin sıfır noktası ama bir yandan da gizemleri içerisinde bulunduran, hala keşifleri içinde barındıran bir merkez. İnsanlığın atası burada yaşamış. İnsanlık kendi geçmişini araştırmak istiyorsa, dünyada nasıl bir başlangıç yaptığını görmek istiyorsa, gelip görmesi gereken yer Göbeklitepe. İlk buğdayın burada ekilmiş olması, insanlığın nasıl bir başlangıç yaptığı ve ondan sonra nasıl bir hayat yaşadığını anlamak bakımından önemlidir. Buğdayın toprakla buluşması ne kadar önemli? Tarihte öyle şeyler vardır ki bunların önemi tartışılmaz bir dönüm noktası, bir milattır, bir kırılma noktasıdır. Mesela bunlar ateşin bulunması, başka tekerleğin bulunması, başka efendim yazının bulunması, başka paranın bulunması. İşte buğdayın da toprakla buluşması bu kadar önemli bir şey.
Şanlıurfalılar buğdayı ektikten sonra işin ucunu bırakmamışlar. Onu çok lezzetli bir hale getirmişler. Biraz önce burada lezzetlerimizi gezdik ama işin en başına neyi koymuşlar? Çiğ köfteyi koymuşlar. Çünkü bu lezzet Urfa'da tartışılmaz bir lezzet. Gerçekten de baharatın, bulgurun ve çiğ etin buluştuğu önemli bir lezzet ve dünya bunu tanıdıkça bırakmak istemiyor. Bana göre son noktaya da baklavayı koymak lazımdı. Çünkü buğdayın şehri olan, sade yağın şehri olan, fıstığın şehri olan şu Urfalı baklavayı da en güzeliyle kendisi yapmıştır Allah'ın izniyle. Bizim sıra gecelerimiz konservatuvar ve yine o sıra gecelerimizde yaptığımız yemekler efendim birçok damak laboratuvarından geçerek sofraya konuluyor. Urfalılarda sözü çok açıktır. Bir hata olursa söylerler. Bu çiğ köfte iyi olmamış derler. On üzerinden şu kadar puan derler. Bu nedenle de en lezzetliye doğru, en lezzetli yapmak için uğraş çok fazladır. Yine sesi güzel olanlar Urfa'da böyle sıra gecelerimizi şenlendirirler. Efendim burası birçok özelliği olan şehir. Bunları tek tek saydığımız zaman şunu diyoruz sonuçta. Allah bu şehre verdikçe vermiş. Çok şükür diyoruz. Şimdi bu şehri olması gereken yere hızla taşımak için bütün kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla el ele vermiş yolumuza devam ediyoruz. İnşallah Urfa bu bölgenin değil, dünyanın bir cazibe noktası olma yolunda hızla ilerliyor. Bundan üç yıl önce konuşurken muhakkak herkes bir gün Urfa'ya gelecek diyorduk. Sakın geç kalmayın. Şimdi de insanlar Urfa'ya gelmeye başladılar ve bu devam edecek.
E, en temel besinimiz olan e, buğdayın e, tatlıdan tuzluya, çorbadan en sonunda şerbetine kadar pek çok e, çeşidiyle insanlığın e, hizmetine sunulduğunu ve insanlığın hayatının burada başladığına bir kez daha şahitlik etmiş olduk. Bu değerli ve e, güzel bir tanıtımdan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hepimiz yöresel olarak ve milli bir tarım politikasıyla buradaki dünyaca bilinen değerlerimizi, buğdayımızı, tarım teknolojilerimizi milli bir politikayla değerlendirip dünyaya açılmamız lazım.
Şanlıurfa tarımda Türkiye'yi doyuracak bir il. Daha önce Batı ülkeler tank, top, uçak diyorlardı. Şu anda en büyük silah gıda olmuş. Ondan dolayı gıdaya çok önem vermemiz lazım.
Therefore, at Göbekli Tepe and at other prehistoric sites, archaeologists study the preserved animal bones and plant remains using state-of-the-art methods and scientific analysis.
Göbeklitepe'de arkeologlar korunmuş hayvan kemiklerini ve bitki kalıntılarını en modern yöntemler ve bilimsel analizler kullanarak inceliyor.
Rye, as well as non-cereals like almonds and pistachios.
İlginç bir şekilde kalıntıların, bitkisel kalıntıların analizi bize Göbeklitepe çevresindeki manzaranın on bin yıl önce oldukça farklı göründüğünü söylüyor. Bu farklılık modern tarımın, sulamanın ve hayvan otlatmanın etkilerinin yanı sıra çanak çömleksiz Neolitik çağdan bu yana yıllık yağış miktarındaki azalmadan da kaynaklanmaktadır. on bin yıl önce doğal peyzaj, yabani arpa otlakları, Fırat Nehri ve kolları boyunca uzanan ormanları ile fıstık badem bozkırları, bozkırlarını içeriyordu. Bu nedenle doğal, doğa insanlara yabani buğday, arpa ve muhtemelen çavdar ile badem gibi ürünler sağlamış olmalıdır.